devam edeceğiz. Tüm mesele en ideal aday tespitlerini yaparak ülke genelinde seçimlerden en başarılı şekilde çıkmak. Efendim, Sayın Putin'le çarşamba günü telefon görüşmesi gerçekleştirdiğiniz. Türkiye'de bir, bir araya gideceğiniz konusunda bir şey tane. Tarih netleştirme. Siz Ağustos'un içinde Değerli arkadaşlar henüz tarih netleşmedi. Ancak Dışişleri bakanım, istihbarat, başkanım, hepsi görüşmeleri yapıyorlar ve bu görüşmeler çerçevesinde öyle zannediyorum ki Ağustos ayı içerisinde inşallah bu ziyaret gerçekleşecek. Suriye'nin devamı için ki çok diplomatik hareket yapmıştık Türkiye olarak tanım koridoru için. Ve Sayın Türkiye de aslında bunu ifade etmiş. Şunu sormak Rusya Karadeniz e, anlaşmasına geri dönecek mi? Bunun akabinde de biliyorsunuz ki Fransa'nın sonun ülkelerinden bir tanesi Mali yeni bir hareket başlattı. Rusya'da Afrika ülkelerine tablını ücretsiz ulaştırabileceğini ifade etti. E, Türkiye'nin konumu ne olacak bu durumda bunu sormak Biliyorsunuz biz değerli arkadaşlar bu konuda Rusya ile aynı çizgideyiz. Yani Rusya'dan Karadeniz koridorundan gelecek tahılların bizde una çevrilmesi ve buradan un olarak fakir Afrika ülkelerine az gelişmiş ülkelere de bir bunların naklini yapacağız. Hatta hatta şu anda bile biz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız olarak bu adımları atmaya fakir ülkelere de bu desteğimizi, bu yardımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tabii Fransa'nın bu yaptığı iş ilk değil. Yani geçmişte Cezayir'de yaptığı uygulamalar, Ruanda'da yaptığı uygulamalar, de yaptığı uygulamalar, bütün bunlar dünyanın artık bütün kayıtlarında mevcut. Ve bunu hele hele Afrikalılar çok iyi biliyor. Bakın şu anda altın sevkini, bunun yanında uranyum sevkini tamamiyle Fransa'ya durdurmuş durumdalar. Bu yıllardan beri bu ülkelere yapılan zulmün bir karşılığıdır. Ve bizler de onlarla olan olumlu ilişkilerimizi devam ettirmeye aynen çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Doğrusu ben tabi bu atamadan bu tayiden çok çok mutlu oldum. Hele hele böyle bir kızımızın amiralliğe terfi etmesi bizi çok çok mutlu etti. Biliyorsunuz yargıda filan bu atamalar çok var. Ama şimdi ilk defa silahlı kuvvetlerde böyle bir kızımızın albaylıktan generalliğe amiralliğe terfi etmesi ayrı bir güzellikti. Ben kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki şuralarda bunun devamı da gelecektir. Sağ olun. Teşekkür ederiz tamam. efendim. Sağ olun. Arkadaşlar, sizlere dondurmalar Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.